Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle single player survivor'ımız değil artık multiplayer survivor'ımız. Yanımda B var, yani Selim B. Ne güzel bir isim. Ben de A'yım. Teleport olmak daha hızlı olsun için. Tamam. Artık benimle birlikte multiplayer oynayacağız bu haritada. Hadi. Şimdi bende zırh seti yok, sende de yok. Ben fakirim. Dur ben kendime bir tane zırh seti yapayım. Kendime.
Ben de yap.
4, maalesef 6 tane var. Ben de bir tane kasklık yapayım. Bir tane de deri artıyor. Boya var mı boya? İşte buraya mutfak falan falan falan. Yemek falan burada. Senin hiçbir şey çalma, korkuyorum. <laughs> Korkmuyorum da işte öyle.
<laughs> Hadi Melih, ben yatıyorum. <laughs>
Ben serverdan çıkacağım, gireceğim, sen yat tamam mı? Sabah olsun. Geri geri yat Selim, yat.
Niye bir tane daha yap ya, 2 dakika yatak.
Şey yok ki. Gün yok.
Ha. Tamam ya ben çıkayım, ben çıkayım. Sen çıkınca şey olur.
Tamam.
Ha ben çıkıyorum. Melih bana da yap lan, bana çıkmam ki, bana da yap.
Git yün bul o zaman.
Hayır hayır. O kafandaki şeyden.
Al ya. Al. Al al Selim, al. Al.
Ver.
Al. Kafandaki şeyden. Şimdi git. Şimdi uyu. Hadi şimdi çıkma map'tan. Çık.
Ay çok yaşlandım.
Abi. <laughs>
Tamam çıkıyorum ben. Çıktım Melih.
Ben de uyuyayım bir dakika. Çıktım. Gir şimdi.
Tamam gireyim mi?
Gir gir.
Girdim. Tamam.
Ha burada.
Sabah. Aha lan Melih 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 Melih.
Bu işte bu laf çok güzel.
Sıçtı. Buna.
Burada ekinlerimiz var Selim, gel.
Nerede?
Gel. O bana o kemikleri versene. Kemikleri.
4 tane şeyden var. Bunları da ekeyim buraya.
Ekme ekme, ben buraya başka bir yer yapacağım. Ekme. Selim bana kemikleri ver.
Bir tane kemik var zaten.
Ver tamam. Yetiyor.
Al Melih bunları da.
Onlar ne? Oo, atmayı öğrenmiş. <laughs> Tamam gel. Burada farmımız var. Gel gel gel.
Bakayım Melih, bakayım.
Ha bak.
Hadi anasının gözüne yapmışsın.
Burada buradan farmımız var. İğrenç. Bunları toplayalım şimdi.
Hemen evin önüne yap Melih. Boş yer var yani.
Yani şimdi ben... Ha, dur. Evet evet yapalım orayı. Önümüzün önüne yapalım.
O zaman demirim yoktu ya, kova yapamamıştım. Fuck you. Elektronik ev eşyaları diyelim.
<laughs> Kaldı öyle.
Demeyelim orayı. Ben hemen evim. Sen çit yap Selim. Ben yapayım.
Çit o zaman.
Odunlar bendeymiş, tamam. Ben yapayım.
Tamam ver şu bana ver. Ben yapacağım. Ben yapacağım.
Al sen yap. Vurma. Lan ne vuruyorsun?
Kırdın kırdın Melih kırdın.
Al kırdın kırdın. Bana 3 tane demir getirsen aşağıdan. Ben alırım.
Zaten sen alacaksın.
Sen yardımcısın ya yani. Oynamam ha. Single player'e devam ederim. Bak böyle şu an ben hala oradan yeni geliyordum. Ama sen olunca daha kolay oluyor. Çünkü multiplayer. Belki de 3 kişi bile oynayabiliriz ha.
<laughs> Mehmet bir kaldı şey halamlara şey gitsin ziyaret.
Yani 8 FPS oynasın orada.
Bir ziyarete bir gitsin o. Nerelere çit koyayım Melih?
Bak. Buradan gel buraya. Buradan.
Tamam sen kaz ben oralara koyarım. Neyse tamam kapatırız.
Demiştim sana. Ben sana demiştim. Sen
<laughs> Şerefsiz ya.
Lafa bak. Lafa bak ya. Evde 4 vardı bayağı. Ben evdeki dörtleri getireyim. Acıktın mı?
Hayır Melih.
Gerçekte diyorum.
Gerçekten.
<laughs> 43 tane daha getiriyorum.
<laughs>
Nerede lan bu çocuk? Bir yerden ses sesi geldi. Ne ara gitti lan? Ben yemek aldım lan.
Bir tane şey eti yedim sadece.
Ne? Domuz.
Melih bir dakika kendimi balta yapayım ya. Bana bir bal verdiğim baltanın canım incikti.
Nasıl yap? Demir yap.
Taş taş.
Demir yap. Demir var alt katta. Al o demirleri yap.
Tamam.
Alt katı yapmak için var ya, ben sadece bir bölümünü uğraştım.
Diamond'dan yapayım Melih.
Diamond'dan yapma lan.
Diamond'dan yap.
Diamond'dan yap. Diamond'dan yap.
Valla mı?
Ne?
Kazma yapıyorum.
Diamond'dan kazma yapma. Balta yap. Balta yap, balta yap. Balta yap. Sığmıyor.
Bir tane yapıyorum he.
He?
Bir tane yapıyorum.
Ya bir tane bir tane. Şimdi yine alacağım. Senin oyundan çok ses geliyor.
Yaptım Melih.
Tamam sen.
Fatih.
Şimdi sen ver bana çitleri, ben öreyim. Sen de odun kes.
Ben ararım. Sen ilk önce o şeyle
Diamond şey baltayı ver, ben odun keseyim.
çapayla ilk önce istediğin yerleri bir çapala. Ben ona göre çitleri örerim.
Tamam Selim.
Tamam Melih.
<laughs> Bir dakika.
Efendim anne.
Efendim annem.
Melih.
Efendim.
Annen evde mi?
Evde değil.
Aha gitmiş.
Tamam. Hadi devam edelim. Ufak bir soru. Ben şunların aralarına... Bunlar niye gidiyor? Ha, susuzluktan gidiyor. Anca çapamız gitti. Selim bana oradan bir çapa yap. Şey yap, taş yap, taş.
Ve lapis lazuli ne işe yarıyor? Demirden yapayım mı Melih çapa ya da taştan?
Demir yapma ya. Demirimiz hoşuna gitmez. Demir...
Taş yok ki burada.
Daha zırh seti yapacağız.
Ha, taşlar tamam.
Daha zırh seti yapacağız demirden kendimize biz.
Ne çapa yapıyorum?
Çapa yap, çapa. Biliyorsun değil mi?
Yok bilmiyorum.
<laughs> Daha oğlum bilmiyor.
Ne ben
Şöyle bir tane sınırsız su kaynağı yapayım ben de. Yakında ikinci katı yapalım diyorum.
yaparız.
Kendime diyorum, sana demiyorum.
<laughs>
Selim buraya niye iki kere kazdınız ha?
Ben kazmadım. Ben sana çitleri koydum. Ben bir şey elemedim. Biraz daha çit yapıyorum Melih.
Yap yap. Tahtamız mı yok sanki? Yap ya. Yap anasını.
Valla tahta dolu bizde.
Vallahi ya. Olmazsa bile yaparız. Keseriz yani. Tam baltamız var.
Bir de diamond kazma yaptım Melih.
Keşke yapmasaydın. Oğlum diamondlar harcama lan. Nether'a gideceğiz.
Hayır.
Tabii gideceğiz. Yok gitmeyeceğiz Selim. Süper bir ışıklandırma sistemi yapacağız kendimize. Git odun kas sen. Bir tane de çit kapısı yap. Selim buraya çit kapısı yapalım.
Tamam yap sen o zaman.
Şorosuz yok.
Ben odun şey diyorum.
Şey diyeyim.
Oha lan baltaya bak. Dırıp dırıp.
Tabii oğlum diamond.
Baba çok iyi.
Tabii.
Bağırma bağırma.
Niye, ne oldu?
Annem yanımda.
Hı. Niye dövüyorsun ki?
Ona göre yani döveriz. <laughs>
Her sen adamıldın.
Aa,
Demir kılıcımız var oğlum burada. Creative'a geçmek yok ya.
kim geçiyor Melih?
Geçiyorsun diye demedim ki.
Geçiyorsun.
Ya ben Creative'de olduğumu biliyorsun değil mi?
Şu an Creative'da mısın?
Şaka lan. Ben sen miyim?
Hayır.
Ben Mehmet miyim daha doğrusu? Şaka lan, Mehmet de hiç Creative'a geçmiyor. Abin de geçmiyor. Ama sen geçince benim de geçeceğim geliyor.
<laughs>
Baltam var, ben ne yapıyorum ya? Elle kazıyorum. Baltam yok lan.
Çit kapısı. Dın dırı dın dırı dın dın. Karpuz mu yetiştirelim ya?
Şu yamuk ağaçlar var ya, ne kadar gıcıkça bir şey ya.
Neyler?
Yamuk ağaçlar.
Tıklayamam.
Bir daha onlardan kazanırım. Şu beyazlardan kazarım.
Beyazlar. Onlar çok güzel rengi var ha.
Beyaz bir rengi var herhalde.
Anlayamazsınız.
Anlayamazsın.
Anlayamazsınız. Tıktan çıkan o dalgayı anlayamazsınız. Sen söyleme ha amına. Biz hemen...
Burada küçük, küçük bir su birikintisi kalmış.
O Selim onu kapatma he.
Niye?
Sınırsız su kaynağı o. Ne kadar alsan bitmez o.
Adam şekil.
Bak ne kadar alsan o su bitmez orada. Adam şekil. Önümden çekil.
Çekil.
Ay, seslere bak.
Hadi devam edelim.
Ben şey gördüm. Koyun alıyorum.
Al 3 tane. 3 tane gerek. 2 tane ekmek. Bitirelim mi bölümü burada?
Ben bunu atıyorum.
He?
Tamam yatak yapalım bitirelim ama koyun yok ki bak başka.
Yatak yap bitir ya.
Ha, tamam bir tane daha koyun gördüm ama bu kara.
Ben bunu atıyorum.
Bir şey olmaz karaya, bir şey olmaz.
Hı, tamam yatak yapıp bitirelim o zaman.
Tamam.
Bu bölümü de burada. Arkandayım el arkanda.
Hani he. Ben diyorum bu çocuk nerede? Buldun mu? Kaç tane yünün var?
3.
Tamam yap. Hadi yatak yap bitir. Odun kazma. Saçım şekil. Önümden yap hadi. 3 tane tahta atmam, tahtan yok. Dur ben getireyim.
3 tane tahta. Dur lan ben o kadar tahta.
Bende varmış lan. Al 3 tane. Odunları mahvetme Selim. Saçım şekillik yapıyorsun anca ya. Lan benim yatağımı aldın ha. Selim ver ben yatağımı ver. 2 yatağı da ver. Ben güzel bir yer bulayım ona. Ya. Benimkini de ver.
Lan dur dur yapıyorum.
Sen yapma. Bilmiyorum ne yapmayı.
Biliyorum yaptım.
Niye dövüyorsun? Bana versene.
Nereye koyacağım, ben koyacağım kendi yatağımı. Ama Melih. Şuraya mı koyuyoruz? Koy buraya ya işte.
Hadi uyu. Uyu sonra bitirelim.
Bu bölümün de burada sonu.
Evet, bu bölümde bu sonu 4. bölümden görüşürüz.